Haza batıla. Ya Rabbi bunu batıl halk etmedin. Büyük bir sevaba girer. Yıldızı gördün mü, ayı gördün mü? Rabbena ma halakte haza batıla. Bel halakte liyedulle ala azametike ve kudretik. Sen bunu abes halk etmedin. Belki halk ettin ki azamet kudretine delalet etsin. Allah hakimdir. Hakimin fiilinde abes yoktur. Bu kadar cürm-i azimi mahlukatı, bu yerleri, gülleri abes halk ederse hakimliğe mütenafidir. Öyleyse biz ayı gördüğümüz zaman hele uzanırken yatağında ayı gördün mü pencerede eşhedü enne leke rabben şehadet ederim ki seni yoktan var eden bir Allah var. Bir şey başka kıymetin yok. Yıldızı da öyle. Sonra Rabbena ma halakte haza batıla. Ya Rabbi bunu batıl halk etmedin, abes halk etmedin. Sübhaneke münezzehsin ya Rabbi abes halk etmekte. Böyle bir kainatı faydasız, biçimsiz halk etmekten münezzehsin. Fekina azaben nar. Ya Rabbi cehennem azabından bizi muhafaza et. Bu bir. Bunu tefekkür ederken bunu söylerler. Bak şimdi اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَلَا جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ tefekkür eder ve böyle söyler. Rabbena mâ halakte. Rabbena inneke men tudkhilin nâra fekad ehzeyte. Rabbena ey Rabbim beni yoktan var eden, bu hale getiren Allah. İnneke men tudkhilin nâra her kimi ki cehennem azabıyla giriftar edersen fakat ehzeytehu büyük bir hizi, büyük bir rezil rüsvalık yaptın ehli cehennem içinde, onların içinde, insanlar içinde.
Utanmak manasına geliyor.
Ehzeytehu rüsva etmek diyor. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Zalimlere bir yardımcı olmaz. Allah bu zalimleri cehenneme attığı zaman hiç kimse bu zalimlere yardım etmez ki cehennemden kurtarsın. Hiç kimse zalimleri azaptan hilas edemez. İkinci Rabbena bu. Yine Rabbena bunlar 5 tanedir efendim. Sırayla geliyor. En büyük dualardır. Rabbena innena semi'na munadiyen. Rabbena ey Rabbimiz terbiye eden bizi. Terbiye eden o. Yoktan var eder, ondan sonra yetiştirir, ondan sonra bu hale getirir. İnnena bizler semi'na işittik, münadiyen bir münadi, nida eden. Nida eden başta Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. İkincisi de Kur'an'dır. Kur'an-ı Azimüşşan kıyamete kadar bize nida ediyor. Hilas yolu budur. Ey insanlar, hilas olanlar bununla hilas olmuşlar. Sizin de hilasınız bu Kur'an'a imtisaldır diyor. Nida ediyor.
Kıyamete kadar da nida eder. Resul-i Ekrem'in de kıyamete kadar nidası vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nidası yine Kur'an'dır, hadis suresiyle zuhur etmiş. Zaten hadisler Kur'an'ı izah ediyor, mana ediyor. Başka bir şey değildir. İnnena semi'na munadiyen, biz munadi nida eden, dellal bizim lisanımızda. Dellal bizi çağırdı, dellalden işittik. Ki Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Yunadi lil imani, münada nida ediyor, çağırıyor imana bize. Ey insanlar, imana geliniz. Böyle biz işittik. Kur'an-ı Azimüşşan bizi imana davet etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizi imana davet etti. En aminu bi rabbikum. İmana davet etti yani Rabbine iman ediniz. Fe amennâ. Biz de durmadan Allah'a iman ettik. Feğfir lena zunubena. Ya Rabbi iman ettik. Bizim hatalarımızı, kebair günahlarımızı affet, setret. Ve keffir anna seyyiatina. Seyyiatimizi de, kebarından aşağıları de setret ya Rabbi. Ve teveffena ma'al ebrar. Bizi ebrar ile, büyüklerle, salihlerle ruhumuzu kabz et. Mevlana Kaddesallahu sirrehul aziz böyle teşbih ediyor. Zengin bir adam faraza, memleketin sahibi bir, İstanbul gibi bir şehir değil de ufak bir şehir. Büyük bir ev yapmış. Ziyafet, büyük bir ev yapmış. Çok bir yemekler her odada doldurulmuş. Ondan sonra bir adamı göndermiş çarşıya, çağırıyor. Nida ediyor, diyor ki ey insanlar, filan zengin adam konağında her odada bütün nimetleri ihzar etmiştir, hazırdır sizi bekliyor. Kim gelirse oraya o nimetlerden istifade eder, nimetleri yer. Gelmeyen de mahrum olur. İman edenler, inananlar derhal giderler, hakikaten görürler ki sofra hazır, yemekler hazır, yemeğini yiyor, içiyor, gidiyor. İnanmayanlar, ben inanmam öyle bir şey olmaz diyen adam da mahrum kalır.
Şimdi kimse yapmaz efendim.
<laughs> Mahrum kalırlar. Cezası kafi zaten. Mahrum kalırlar. İşte Allah Celle Celaluhu da cennetini nimetlerle doldurmuş. O nimetlerin fevkinde kendi celal-ı cemalini de izhar etmiş. Bizi de münadi vasıtasıyla davet ediyor. Eğer biz o davete icabet edersek, o nimetlerin üzerine gideriz de istifademiz tamamdır. Eğer icabet etmezsek, elbette onun emrine asyan ediyoruz. Başka çare yok, cezayı göreceğiz.
Rabbena ve atina ma vaadtena. Rabbena, ey Rabbimiz, ey bizi yetiştiren Allah, ve atina, bize ihsan et. Ver ma vaadtena ala rusulike. Peygamberan-ı Azam'ın lisanı üzerine bize vaat ettiğin cennet-i nimetleri ihsan et. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Kıyamette bizi dalalette bırakma ya Rabbi. Ey Cenab-ı ve inneke la tuhliful mi'ad. Senin sözünde hilaf yok, miadında hilaf yok. Madem ki miadında hilaf yok, Peygamberan-ı Azam'ın lisanında da davet etmiş, neye dua ediyor? Duadan gaye bizi onlardan yap ki inananlardan oraya götürenlerden yap demektir. Festecâbe lehum rabbuhum. Böyle bir kimsenin dualarını Allah kabul ediyor. Şimdi Müfessirin-i Azam'dan hele Sultan-ı Müfessirin Abdullah bin Abbas'tan evvel Kur'an-ı Azimüşşan'a kimse cesaret etmemiştir manaya gitmeye. O da Resul-i Ekrem'in duasını aldıktan sonra cesarete başladı. Diyor ki 5 Rabbena'dan sonra festecabe kelimesi geliyor. Kabul etti Allah bu duayı. Manayı işaresi de budur. Eğer bir adam Allah'a karşı böyle tezarru niyaz ile 1, 2, 3, hatta 3'tür, 5'e kadar çıkarırsa isticaba olur, duası kabul olur. İşari manaya. Allah bu duaları, onların dualarını kabul eder. Enni la udi'u amele amilin minkum. Emrediyor ben amele amil, amil olan bir adamın işinin ecrini zayi etmem sizden. Sizin yapmış olduğunuz amelin ücretini zayi etmem. Min zekerin ev unsa. İster hanım olsun, ister kadın erkek olsun. Min zekerin ve unsa buyurmuş. Dinimizde, umur-i diniyede kadınla erkek müsavidir. Her ikisi de imanda müsavidir, namazda müsavidir, oruçta müsavidir. Yani iman etmekte. İman etti mi onun her ikisinin de ameli zayi olmaz. Ba'dukum min ba'dın. Çünkü sizin bazınız bazınızdandır. Birbirinize münasebetiniz vardır. Asıl sebebi nüzul ayet Ümmü Seleme radıyallahu teala anha Resul-i Ekrem'in yaşlı haramiydi. Resul-i Ekrem'le beraber kaldıktan sonra artık arş-ı ilahiye kadar çıkar, bizim akidemiz budur. Hatta ashab da böyle. Bir gün dedi ya efendim, bütün Kur'an-ı Azimüşşan'ın iltifatları hep erkeklerden bahsediliyor. Hiç hanımlardan bahs yoktur içinde. Sebebi nüzul ayet. Allah-u Teala onların da kalbini tatbik etmek için ayette unsayı ile beraber zikretmiştir. Yoksa başka yerlerde unsa yok.
Min zekerin ev unsa ba'dukum min ba'd. Siz birbirinizden halk olmuşsunuz. Fellezîne hâcerû. Sizlerden hicret edenler. Hicretin bir manası Mekke-i Mükerreme'de Medine'ye gelmek Resul-i Ekrem'in hayatında. Zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken, Medine-i Tahire'deyken Mekke'de Müslüman olması, arada kalması İslamiyet'in noksanlığına delalet eder, şayan kabul görülmez. Mecburdur. Hicrete mecburiyet var. Hazır Medine. İkinci hicret, küfürde, diyar küfürde umur-i diniyesini ifa edemiyor. O umuru ifa etmek için bir Müslüman memleketini arıyor da geliyor. O da muhacirdir. Üçüncü muhacir, a'mal-i kabiheyi bırakır, a'mal-i haseneye başlar. Günahları, küfrü bırakıyor, imanı. A'mal-i kabiheyi bırakıyor, hicret ediyor a'mal-i haseneye. Ayet-i kerimede hepsi yeri şamildir. فَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا Onlar ki hicret etmişler, memleketini bırakmışlar. Ve uhricû min diyarihim. Yahut da ihtiyaran bırakmamışlar, zorla çıkarılmıştır. Ve uzu fî sebîli. Benim yolumda, Allah-u Teala'nın yolunda, yani dinin yolunda, şeriatın yolunda eziyet çekmişler. Müslüman olduğu için dayak yemişler. Müslüman olduğu için yüzünü çevrilmişler. Ve katelû ve kutilû. Muharebe etmişler, küffara katil, mukatele. Ve kutilû, hem de şehit olanlar da var. Böylelerinin mükafatı Allah emrediyor benim üzerimdedir. لَاُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Ben muhakkak onların seyyialeri, onların hatalarını, kusurlarını setrederim. Setretti mi kıyamette de çıkarmaz. Onunla da kalmaz. وَلَاُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Onları cennetlere dahil ederim. O cennetler ki altından nehirler akar. Bu da sevaben min indillah. Cennete girmek amel ile değil, Allah'ın lütfu keremiyledir. Cennetin nimetleri amel ile mütenasiptir. Vallahu indehu husnü sevab. Husnü sevab, sevabın en iyisi Allah'ın nezdindedir ki bu insanlara verir. O bitti efendim. Ayetin mevzu sebeb-i nüzulü. Bazı ashab-ı kiram fakir yaşayanlar dediler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanımızda işte kafirler ticaret ediyorlar, zengin oluyorlar, geziyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Bizim vaziyetimiz müsait değildir onu yapmaya.
Böyle vaka olmuştur. Buyurmuş onlara, sizin de yapacağınız var. Evinde oturduğunuz zaman zikrullah ile meşgul olunuz. Müslümanların yaptığı, zengin Müslümanların yaptığı ibadetine göre ibadet size yazılır. Burada dediler ki ehli küfre bu kadar nimetler var, dünya nimetleri. Halbuki bizim bir şeyimiz yok dediler. Böyle konuştuğu için ayet nazil olmuş. Buyurmuş ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme emrediyor Allah, ümmetine söyle, bunları mağrur etmesin bu malu servet. Bu bir nimet değildir onlara veriyorum. Bu bir nikmettir, azabını çoğaltmaktır veriyorum. Şimdi çok insanlar fakir olursa o kadar günahlara girmez. Ve halinde yaşar gider. Fakat zengin olduğu zaman enva rezaleti yapıyor. Demek ki o mal onun için azaptır veriyor. Küfre de böyledir. Küfür eğer bu serveti görmezse bu dereceye varmıyor. Fakat gördüğü için küfrü ileri götürüyor. Siz istidraçtır, nimet değildir. Buyuruyor ki la yegurrenneke, mağrur etmesinler sizi, yani ümmeti. Tekellübüllezîne keferû fil bilâdi, kafir olanların memleket memleket, şehir şehir gezmeleri, ticaretle meşgul olmaları, gezmeleri sizi gurura sevk etmesin. Onlar ticaret ediyor, geziyor da ben gitmiyorum. Meta'un kalil. Bu ufak az bir metadır. Onun hayatına bağlıdır. O gitti mi hepsi elinden gider. Ahirette zaten yok. Fakat gittikten sonra mevahum cehennem ve bi'sel mihad. Onların yeri cehennem, ne fena bir şey. Yani mal-ı servet, gerçi ayet onlara o zamana ait nazil olmuştur. Fakat dedim ya, sebebi nüzul ayet, ayeti taksis etmez. Kıyamete kadar böyledir. Mal-ı servet Allah'ındır. Eğer Allah'ın yolunda sarf ederse nimet olur. Eğer Allah'ın emri haricinde, hilafında sarf ederse bilsin ki bu nimet değil, onun azabıdır. Nitekim mal-ı servetin sahibi hele zamanımızda da hiç nefes almıyor, dünyada da azap fazla geçiyor. Mal çoğaldıkça üzüntü çoğalır. Mal çoğaldıkça üzüntü çoğalır. Düşünse bu mal nimet değil ki, az olduğu zaman daha rahat idi. Fazla olduğu daha üzüntüdedir. Öyleyse bu nimet değil, bu nikmettir. Adam mesela akşam evine geliyor, bir lokma ekmek, peynir, zeytinle, ailesiyle içiyor da namazını yiyor. Rahat yatıyor sabaha kadar, sabah kalkıyor işine gidiyor. Ne güzel bir şey. Fakat fazla zengin oldu mu, o tantanalı sofralar konuluyor. Lakin madde dolar zaten hastalık da var. İçemez. Ondan sonra sabaha kadar da düşünüyor, ben kimi aldatacağım, hangi ticareti yapacağım. Bu nimet midir, nikmet midir?
Lakinillezîne ettekev rabbehum. Lakin ama onlar ki Allah'tan korkmuşlar. Takva-i ilahi. Evvela en büyük takva şirkten müttaki. En büyük iyiliği nimet de imanla sahip olmak. Bu takva-i ammedir. Ondan sonra mümkün olduğu kadar Allah-u Teala'nın emri.